Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz de iyiyiz. Bizde şimdi bir hazırlık var. Yarın bir pazara gideceğiz. Yaptığımız malzemeleri köylü pazarına şey yapacağız.
Köy pazarı.
Burada şeyimiz var. Biberimiz var. Pul biberimiz. Yaptığımız pul biberler. Bunları şimdi
Toz biberimiz.
paketliyoruz.
Acıymış bunu.
Aynen acı. Başka neyimiz var? Burada tarhanamız var. Tarhana götüreceğiz.
Pekmezler.
Ondan sonra pekmezimiz var.
Burada.
Nerede?
Pekmezler.
Pekmezimiz.
Çıkart orada.
Pekmezlerimiz şurada. Bunları da küçük şişelere koyacağız. Ondan sonra neyimiz var? Bir de şeyimiz var. Yumurtamız var.
Kendi kümesimizde.
Şöyle. Onar tane değil mi bunlar Nurcan?
Evet. Evet.
Onar tane, iki tane şeyimiz var. Paketimiz var. Ondan sonra tarhanamız var dedik. Çiğ köfte yapacağız. Bizim meşhur bir
Adıyaman çiğ köfte.
Adıyamanlı şeyimiz var. Esnaf arkadaşımız var. Onun çiğ köftesinden yapacağız. Onu satacağız. Bakalım yarın pazar nasıl geçecek?
Nasip kısmet.
Ona hazırlık yapıyoruz şimdi.
Şunu bir boşalt mısın hayatım?
Biraz şey yapalım. Nereye boşaltıyoruz? Ha, bunu şey eksik gelirse.
Buna. Evet. Ha, döktün, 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 döktün.
Şimdi terazimiz olmadığı için biz bunları ölçekle şey yaptık.
Tartacağız yarın.
Ya yarın tartacağız. Eğer eksik gelirse buradan üzerine tamamlayacağız. Hak geçmesin çünkü. Birazdan çiğ köfte malzemesini ayarlayacağız. Çiğ köftemizi yoğuracağız. Onları da paketlere koyacağız. Paket paket satacağız.
Tamam.
Bunlar tamamen bizim yaptığımız malzemeler.
Bu da aynısı oldu. Tek onlar kadar neredeyse.
He? He yani.
Tamamen kendi yaptığımız malzemeler.
Ve doğal.
Evet, doğal.
Katkısız.
Şimdi soğanlarımızı çekelim çiğ köfte için. Hazırlığımızı yapalım. Ya Allah, Bismillah.
Ben şunları bir yıkayayım.
Bunları robottan geçireceğiz. Sonra yıkayacağız. Sarımsaklarımızı koyacağız.
Ben de koyayım mı?
Sen sarımsakları doğrarsın.
Anne o sepeti de göstereyim mi? Yani. Girmiyoruz. Kesin biraz kalın yapamazsın.
Burada çıkan malzemeler de şey.
Nasıl diyeyim? Şey hani böyle şey olur ya.
Neyi?
Yemek artıklarını mı diyorsun?
<laughs> Evet.
Hayır, doğal şey, evet,
Evet.
Onlar kaldığında mutfakta onları da tavuklarımıza veriyoruz işte ben.
mutfak.
Tabii tabii, yani çöpe attığımız,
Şimdi ziyan olmasın.
tabii çöpe attığımız hiçbir şey yok.
Aşkım bir dakika.
Yani
Artık yani tavuklarımız var şimdi. Ankara'da şey yaşıyorduk ama şey mutfakta kalan çoğu şeyleri çöpe atardık.
çöpe atıyorduk.
Ama şimdi artık burada köyde yaşadığımız için tavuklarımız da var. Artık mutfakta kalan şeyleri onlara veriyoruz yani.
Mesela önceden ekmeğimiz bayatlıyordu.
Hı hı.
Onları dışarı asıyorduk.
Onları hani atmıyorduk ama dışarı asıyorduk.
Köpekler gelip yiyordu,
Hayır,
Şeyler,
değil mi?
olmadı.
ben bunu oturtturamadım. Şeyden şurada. Adını sen getir. Sütçülere falan veriyorduk. Veya asıyorduk bir yere. Oradan ihtiyacı olan kedisine, köpeğine, ineğine verecek olan oradan alıp veriyordu.
Alıp yiyordu. Veya kendisi alıp yiyordu. Yani o da olabilir.
Aynen ama
Ama köpekler de gelip yiyebilir.
tabii.
Yani. Ama şimdi öyle bir şey yapmıyoruz. Tavuklarımıza veriyoruz.
Evet.
Onlar da aç kalmasın diye.
Tabii bu şekilde yapmak daha iyi.
Her şey değerleniyor.
Hı hı.
Şu an çöp olarak sadece plastik ve kağıt atık
Cam. Onları da zaten dönüşüme gidiyor.
oluyor. Aynen. Geri dönüşüme gidiyor.
Şimdi soğanımız hazır.
Onu yıkayacağız.
Hazır mı?
Tek.
Bakayım anne sen ne yapıyorsun?
Onu
Seni de bir çekelim.
Anneciğim leğeni yıkıyorum.
şuna mı dolduralım, boşaltalım?
Hayır hayır olmaz.
Niye?
Bekle.
Ne?
Her şey olmaz. Burada işte şeylerimiz var.
Bekle bir dakika dur. Şunları yıkayayım vereceğim.
Evet, yeşillikler mükemmeller. <laughs> Yeşil rengi seviyorum, o yüzden gösterdim.
Bu limonları şeyden aldık, marketten aldık.
Çünkü bizimkiler olmadı.
Çünkü buradakiler daha yeşil, çok sert
Olmadılar daha.
olmadığı için ağaçtan almadık. Sadece bunları şeyden aldık, marketten.
Marketten.
Şu maydanoz ve marulu. Ama bunları da bunları marketten almadık, manavdan aldık.
Maruldan aldım.
Oo, manavdan.
Özellikle tabii. Hani normal gidip de
Manavdakiler de el yapımı değil mi baba?
yani
Yoksa
Onlar da
onlar ekilenlerden.
ekilenlerden mi?
Yani gidip şeyden
bahçeden
Marketten
bahçeden,
alınanlar.
falan almadık yani.
tabii bahçeden, yani marketten almıyoruz. Mümkün olduğu kadar markete gitmiyoruz.
Gitmiyoruz.
Yani
Sadece ekmek için falan gidiyoruz yani.
evet, ekmek için gidiyoruz. İşte siz kola falan istediğiniz zaman kola.
Onun için falan gidiyoruz yani.
Aslında kola içmeseniz daha iyi olur ama bazen içiyorsunuz.
Alışkanlık mı?
Aynen.
Ankara'dayken birazcık fazla içiyorduk.
Evet.
Ama bu sefer o kadar fazla almıyorsunuz yani.
Evet.
Ama yani dolapta var yani. Onları da içmedik yani.
Evet. Ha, bir de satacağımız şey var. Yoğurt var.
Evet, doğal yoğurt.
Yoğurt nerede onu da göstereyim.
Doğal yoğurt. O da Müzeyyen ablanın yoğurdu.
Onu gösteremeyiz şimdi. Çok güzel.
İneklerin yoğurdu.
Aynen.
Anne sen yine kalacaksın mı?
Bilmem.
İnek mi? İnek yok.
Biraz zor.
İnek almayacağız.
Keçi alacağım ama.
Şöyle dövüyor işte.
Hani
Dövmek güzel mi baba bunları?
bunları dövmek mi güzel? Hani istersen sen döv.
Nasıl tutacağım
Şöyle
kamerayı?
şöyle vuracaksın. Ver onu bana.
Tamam. Evet.
Ama sarımsak at. Ben onları dövdüm zaten. Onlar ağlıyorlar şimdi.
Aga be. Bunları dövmek eğlenceli ya.
Sarımsak attın mı içine?
Hayır.
Tamam, sarımsak at.
Kaç tane?
Bir tane at, iki tane at.
Tamam.
Onları
Bir tane atıyorum.
ezeceksin.
Birazcık da güç istiyor ha.
Evet.
Ama tabii bana karşı hiçbir şey yapmadıkları için sorun değil.
Tabii.
Dövebildin mi?
<laughs>
Evet, dövmüşsün.
Şurada bir tane kaldı da onu dövmeyi deniyor. Oy.
At oradan. Sarımsak at. Adıyaman usulü çiğ küfte yapacağız.
Çiğ küfte.
Buradan Abdullah'a da selamlar olsun. O bize malzemesini gönderdi. Isotunu, baharatını. Ondan sonra burada
O mu gönderdi?
Evet, Abdullah abi gönderdi.
tabii bak buradan Ankara'dan bulgurunu gönderdi.
Teşekkürler.
Sağ olsun.
Teşekkürler. Bu arada siz de like atmayı unutmayın.
Aynen. Zaten biz oradan çiğ köfte yemeye başladığımızdan beri hazır çiğ köfte yiyemiyoruz.
Gitmiyor.
Ama o da yine el yapımı yapıyordu yani o çiğ köfteyi.
Tabii Abdullah abin el yapımı
Abdullah abim evet çok güzel yapıyor.
Evet, bayağı acı oluyordu.
yapıyor. Eğer denemek isteyen olursa yeri Bahçelievler 2. Cadde'de. Tavsiye ederiz.
Acının ustası.
Şiddetle tavsiye ederiz.
Acının ustası adını da söyleyelim.
Vazgeçemeyeceğiniz bir lezzet olacak.
Gözüm yandı.
Evet, soğan biraz maalesef acı oluyor.
Şey değil miydi bu?
Sarımsak ama soğan.
Sarımsak senin dövdüğün.
Dövdüysen içine sarımsak at bak. Daha orada döveceğin sarımsak var.
Yok ya, şurada kaldı bir tane de. Biliyorum da burada içinde bir tane kaldı.
O zaman üzerine şey yapacaksın.
Vuruyorum işte.
Vuracaksın. O da sağa sola kaçıyor değil mi?
Hı hı.
Kaçırmayacaksın işte.
Tamam, doğru. Şurada azıcık şeyleri de kaldı da. Heh, tamam. Bir tane atayım yeter ya.
2 tane at.
Tamam.
Bu video biraz uzun olacak. İnşallah sıkılmazsınız.
Yarın da uzun olur ya herhalde.
Yarın tabii pazarda da çekeceğiz.
Pazar bayağı akşama kadar mı şey yapacağınız, vuracağınız yoksa
5'e kadar.
Bakalım.
5'e kadar o uzun.
Orası 5'e kadar.
Anne 40 saatlik video olur.
Ya nasip ya kısmet diyeceğiz. Belki ürünümüz erken bitecek, satacağız.
Çıkıp geleceğiz.
İnşallah.
Erken bitecek. Belki satamayacağız.
Oturup biz yiyeceğiz.
Yani belki biz yeriz. Ama en azından Ankara'ya kargoyla göndereceğimiz malzemeler var. Ha bir de şeyimiz var.
Dövülmüyor mu?
Domates kurumuz var.
Domates kurusu. Onu satacağız.
Domates kurusu ne?
Evet.
Domatesi mi kurutuyorsunuz?
Evet, domates kurusu yaptık ya.
Domates kurumuz da var.
Nerede?
Kahvaltılık. Onları götüreceğiz. Onları satacağız. Bakalım.
İnşallah satabiliriz.
Bakalım nasıl geçecek.
İnşallah iyi geçer.
İnşallah.
Ben de keşke orada olabilsem. Ama okula gidiyorum.
Sen okula gideceksin. Okuldan sonra senin de işin var.
Evet.
Kaç tane götüreceğiz bundan?
Neydi?
4 tane götürün ya, yeter herhalde.
Domates kurusu.
6 tane götürelim.
4 tane iyi ama.
İki de küçük götürek istersen.
Küçük yok başka. Hepsi bu.
Hepsi bu mu?
Ha, küçük bunlar.
Ha, bunlar küçük mü?
Ha. Büyük mü dedin yoksa?
Bıktım be bu.
Bu da bizim yediğimiz.
He.
<laughs>
He, ben büyük sandım. Ha, salça şeyler. He, salçamız var ama salça götürmeyeceğiz.
Evet.
Salçayı bir sonraki haftaya götüreceğiz. İnşallah.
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 Tamam, ben alayım mı?
Olur.
Ver.
Dövemedim ki hepsini. İkide bir kaçıyorlar ya. Bakar mısın? Hep kaçtılar. Bıktım ya. Ay, ayaklarım acıdı.
Niye?
<laughs> Bilmem.
Günaydın.
Günaydın.
Biz şimdi şeyleri hazırladık.
Pazar var.
Malzemelerimizi, pazar malzemelerimizi hazırladık. Birazdan pazara gideceğiz. Çarşı pazar. Bakalım ne yapacağız, ne satış yapabileceğiz. Nelerimiz var? Burada biberlerimiz var.
Tarhanalar.
Altında tarhana var. Çiğ köftelerimiz hazır. Şöyle. Şöyle paket yaptık çiğ köftelerimizi. Üzerinde maydanoz var. Bundan sonra burada iki poşet. Burada şeylerimiz var.
Domates kurusu.
Domateslerimiz var. Domates kurumuz. Burada 30 tane yumurtamız var değil mi Nurcan?
Evet.
30 tane yumurta.
Pekmez.
İçinde pekmezlerimiz var. Bakalım bugün satışımız nasıl olacak?
Neler yapabileceğiz?
Aynen. Pazarda görüşmek üzere. Evet, tezgahımızı açtık. Satışta yapmış Nurcan. Şöyle tezgahımız var. Şu şekilde. Bu da bizim arkadaşın tezgahı.
Kağıdı kaldır.
Aynen.
YouTube'a koyacaksın değil mi?
Evet.
Sumak yok. Şey biber var, toz biber acı.
Burası da pazar. Şöyle.
Kahve söyleyeceğim. İçer misin peki abi?
Yok yok. Çay içtim biraz önce. Su varsa su içerim.
Suyumuz da var artık.
Burası da pazar ama pazarda biraz müşteri eksikliği var. O da belediyenin hatası. En azından anons falan yapılsa.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Merhaba.
Yoruldum. Ne yaptık biz bugün? Biz yaptık.
Biz bugün ne yaptık? Önce pazarı söyleyelim.
Evet.
Pazarda yine satış yaptık. Ama umduğumuz gibi satış olmadı. O da sadece halkın yeteri kadar bilgisi yok Perşembe günleri şey olduğunu, pazar olduğunu.
Bilmediği için. Pazar olduğunu bilmiyorlar.
Yine şükür satış yaptık.
Yeteri kadar.
Bundan sonra her Perşembe Köyceğiz'de
Kadın girişimciler pazarı.
Kadın girişimciler pazarı var. Oraya herkesi bekleriz. Biz orada olacağız.
İyi. Evet. Her perşembe oradayız.
Şimdi başka bir videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.